Arkadaşlar merhabalar. Ee, geçtiğimiz hafta DAX'ta son cuma günü e, aralığımız, yani belirttiğimiz destek seviyemiz on beş bin beş yüz elli idi. O bölgenin tutacağını, e, yani tutarsa pozitif yönlü devam edeceğini belirtmiştim. Cuma günü yine aynı şekilde işlemimizi bu bölgeden aldık ve devam ettirdik. Kar stopla birlikte. <clears throat> Şimdi bu haftaki e, DAX'taki hareket şöyle olmalı. Yarın için bahsedelim özellikle. E, videoları günlük attığımız için. Yarın DAX'ta yatay bir yükseliş devam edecek arkadaşlar. Yani bölgemiz üst tarafta direnç bölgemiz e, altı yüz seksen ve yedi yüz seksen. Bu bölge direnç bölgemiz. Alt bölgemiz ise destek seviyemiz beş yüz ile dört yüz otuz üç. on beş bin beş yüz ile dört yüz otuz üç. Cuma günkü dönüş seviyesini ben burada işaretledim arkadaşlar. Size ön bilgi olması açısından. Şimdi bunun haricinde şöyle bir senaryo var kafamda benim. Şimdi bu hafta biraz daha dolu geçecek. Yani bu hafta dikkatli olma zamanı. Çünkü yeni yatırımcılar ve bu işe yeni başlayanların hiçbiri e, temelleri görmüyor ya da görse de okuyamıyor yani. Okuyamadığı için de piyasada oldukça fazla zarar ediyor. Şimdi bu bölgede arkadaşlar dediğim gibi yarın için bir yatay düzeltme, şey yatay yükseliş gelir. E, yatay yükseliş ne zamana kadar sürer bilmiyorum ama yarın bu şekilde devam edecektir. Yani Nasdaq'a bakıp da Nasdaq'ın yükselişi, e, onda zaten gerekli bir açıklama yapıldı. Bir kısır yükseliş olacağını söylemiştim. DAX'ın onun peşine takılıp gideceğini düşünmeyin. Çünkü bu hafta e, veriler dolu. Oldukça fazla. F E D tutanakları var. Enflasyon oldukça yüksek. Bunların hepsine tek tek değineceğim. Şimdi DAX'taki beklentim yarın için bu şekilde. Yatay yükseliş bekliyorum. Eğer ki destek seviyesi kırılırsa arkadaşlar olası bir satışta şöyle yazalım.
Gelecek uzun düzeltme diyelim. Böyle bir beklentim var ama bu yarın için veya yarından sonrası değil, çarşamba, e, başlayacağını düşünüyorum. Çarşamba gününden itibaren güzel bir düzeltmeye girecektir diye düşünüyorum. T P'leri burada açık bir şekilde belirtiyorum arkadaşlar. Çarşamba günü düzeltme gelirse zaten, e, nerede kalacağını, nerede duracağını veya nereye gideceğini görmüş olun diye sizle paylaşıyorum. üç yüz yirmi dokuz. İlk durağı burası olur. Şöyle bırakayım buraya. İkincisi ise T P iki diyelim. on beş bin iki yüz yedi düzeltmenin devamındaki, şöyle indireyim bunları. Düzeltmenin devamında göreceğiniz rakamlar bunlar. Hatta düzeltmenin ilk, e, göreceği rakamlardan biri bu. Seviyeleri şöyle bilerek ben burada açık tuttum ve belirttim. E, bu seviyeler önemli arkadaşlar. Ayrıca buradaki yeşille çizmiş olduğum, e, bölge, yani beş yüz otuz ile yedi yüz yetmiş dört arasında çarşamba gününe kadar bir, e, döngü oluşabilir. Yani bu şekilde, e, yükseliş düşüş şeklinde devam edebilir. İlk etapta düşüşten önce, e, bayağı bir yükselmesi söz konusu. Yani ne kadar atıyorum, e, sekiz yüz kırkları görmesi, sekiz yüz yetmişleri görmesi muhtemel. Şimdi böyle bir şey bekliyorum. Şimdi düşüşler artık daha tatmin edici ve, e, mükemmellik kazanmaya başladı benim gözümde. Yani düşüş eğilimleri artık bundan sonra her zamankinden farklı devam edecek. Sizler de ona göre, e, işlemlerinizde dikkatli olun arkadaşlar. Hareketlilik başlayacağı tarih on beş ve, e, on yedi Aralık'ta ciddi manada, e, yani düşüşü de yükselişi de artık ne olursa öyle söyleyelim. Net bir şey söylemeyeyim şimdi. E, ciddi manada sıkıntılı olacak arkadaşlar. O yüzden <coughs> Dikkatli olalım. Yarın için ne olacak? Yarın için yukarı yönlü yatay bir gün olacak. Ayrıca e, ticaret yaparken de şunlara dikkat edin. Seviyeden seviyeye gidin arkadaşlar. Yani seviyeden kastımız ne? Seviyeden seviyeye gidin derken destekten dirence, dirençten desteğe ya da talep arz bölgesinden talep bölgesine, talep bölgesinden arz bölgesine. Yani siz hangisini e, kullanıyorsanız destek direnç olarak mı ilerliyorsunuz yoksa arz ve talep olarak mı iler-, ilerliyorsunuz? Ona göre ticaretinizi yapın arkadaşlar. Seviyeden seviyeye geçin mutlaka. Yani demem şu, ara bölgelerde işlem yapmamaya çalışın. Bunun haricinde DAX'ta bundan sonraki hareketler e, pozitif olarak devam edebilir. on beş Aralık'a kadar. İşte bu bölgelere dikkat edin arkadaşlar. Üstte e, satış bölgem benim burası. Onu da şöyle belirteyim. Satış bölgem diye. Burası arkadaşlar on beş bin sekiz yüz kırklar, sekiz yüz yetmişler, dokuz yüz elliye kadar belki, bakalım neresi, şu bölgeye kadar. Aynen dokuz yüz yirmi beş dokuz yüz elli bölgesine kadar satış bölgesi benim için. Ve T P'lerimi burada belirttim. Düzeltme bekliyor muyum? Evet, düzeltme bekliyorum. Uzun boylu bir düzeltme bekliyorum. Yani, e, belki hiç görmediğimiz kadar daha uzun bir düzeltme gelebilir. Şimdi bunlar neden gelir? Bir de, e, biraz da bunlardan bahsedelim. Şimdi enflasyon var. Enflasyon Kasım'da yüzde altı nokta sekiz, e, ile beklenenden daha fazla artarak tarih olarak bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana en hızlı, e, orana ulaşmış durumda. Peki piyasa ne yapıyor? Piyasa tam tersi arkadaşlar, yükselmeye devam ediyor. F E D iki bin yirmi için ne istiyor? Daralmayı ve artışları hızlandırmak zorunda kalıyor. Yani hem, e, daralma istiyor hem de artışları hızlandırıyor. Yani buradaki yükselişleri işte Nasdaq olsun, e, DAX olsun, ikisinde de veya diğer endekslerde de olsun yükselişleri hızlandırmaya devam ediyor bir şekilde. Yani yükseliş aslında, e, Yanlış bir yükseliş dürtüsü var ortada. Yani yükselişi desteklemeyen şeyler olmasına rağmen endeksler bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Yani o yüzden e, temel veriye biraz daha fazla bakın bu hafta. Temel veriyi biraz daha fazla inceleyin. Yani satış yaparken de alış yaparken de muhakkak verilere bakın. Ee, dediğim gibi enflasyon bu kadar yüksekken ve bu kadar yüksek gelmeye devam ediyorken e, F E D'in bir daralmadan bahsetmesi varken ortada endeksler bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Ayrıca ne var? Ayrıca şöyle bir şey de var. E, Cuma günü ne oldu? Cuma gününe kadar zaten piyasa yeterince şişmişti. Bunu bir şekilde e, yani öncesinden fiyatladılar. Enflasyonu vesaire hepsini, e, çıkan haberleri, bunların hepsini bir şekilde fiyatladılar. Cuma günü de farklı yönde, yani yükseliş yönünde devam etti. Şimdi bundan sonra e, ne var önümüzde? Nasdaq var. Nasdaq'ta ise arkadaşlar beklentim ne yönde? Şöyle Nasdaq açalım. Nasdaq'ta ise yükseliş bekliyorum. Şöyle yükseliş bekliyorum arkadaşlar. on altı bin altı yüze kadar kısır bir yükseliş bekliyorum. Satış bölgem neresi? beş yüz ellide satmaya başlayacağım Nasdaq'ı. Şimdi nedenini de size açıklayacağım. Nasdaq'ı neden sattığımı, neden satmak istediğimi nedenleriyle birlikte açıklayacağım. F dört yapalım hatta şunu. Evet. Şimdi bu bölge aynı zamanda şurayı da çizelim. yedi yüz yetmiş bir, yani en sonki A T H yaptığı bölge diyelim artık. Oradan burası benim satış bölgem arkadaşlar. Bunu da yazalım, belirtelim. Şimdi Nasdaq'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Nasdaq hisse senetleri yüzde otuz beşi büyük ölçüde negatif. yüzde otuz beşi.
Yani bunların içinden on tane hisse senedi endeksin değerlerinin, yani endeks değerinin yüzde ellisinden fazlasını oluşturuyor. Yani bu negatiflik içinde, e, dediğim gibi kısır bir yükseliş gelecek. Bu kısır yükseliş on altı bin altı yüzde, e, son bulabilir. Eğer üstüne gidecek olursa, yani nasıl diyelim artık bir boğa tuzağı oluşacak olursa belki bir yedi yüz yedi yüz yetmişleri görme ihtimalimiz var. Sonuç olarak Nasdaq, e, şöyle bir şey, artık gün içi ticaret yapılabilen bir endeks haline geldi. Yani uzun vade veya orta vade ticaret yapılacak endeks olmaktan çıktı. Yani teknoloji, e, sektörünün temsilcisi olmaktan çıktı diyelim. Şimdi F E D toplantısı var. Bu yüzden, e, ben yükselişin Nasdaq'ta, DAX'ta, e, toplantıya kadar yükseleceğini, devam edeceğini, sonrasında ağır bir satış alacağını düşünüyorum. Nasdaq için de aynı, S and P için de aynı, e, Dow için de aynı, Dow Jones için, U S otuz için de aynı, DAX için de aynı arkadaşlar. Yani on yedi Aralık'a kadar pozitif yönde olun. on yedi Aralık'ta gerekirse biraz izleyin. Yani işlem almak yerine biraz izleyin. Sonrasında yine işlem alacaksanız alın. Nasdaq'ta ise T P noktalarım ne olur? Hemen onu da yazayım arkadaşlar size. Nasdaq'ta üç tane T P noktam var. Bunları çizerek göstereyim. Aynı zamanda yazayım. on beş bin dokuz yüz elli yedi. Şöyle. on beş bin sekiz yüz kırk dört. Diğer T P noktam ise on beş bin altı yüz altmış iki. Şöyle altmışta kalsın. Buralara yazayım arkadaşlar. Belki bir ekran görüntüsü almak istersiniz. Yani dediğim gibi bu hafta ticaret yaparken daha dikkatli olun. Yani bu bir, ee, neye benzetelim? Futbola benzetilecek olursa burada Hangi pozisyonda olduğunuz değil, yani hangi pozisyonda olduğunuzun aslında bir önemi yoktur da oynamak için, e, tüm oyunu anlamış olmanız gerekmekte. Yani pozisyonunuzun herhangi bir önemi yok. Pozisyonunuz bir şekilde size doğru yerde aldıysanız kar verecektir ama siz oyunu nasıl oynayacağınızı bildiğiniz sürece her zaman kar alacaksınızdır. T P üç seviyemiz ne dedik? on beş bin altı yüz altmış iki. Bu Nasdaq arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum. T P noktalarım. Satış bölgem de burası. Nasdaq'ta bu şekildeyim arkadaşlar. Yani yükselişin devam edeceğini, e, yani on beş Aralık'a kadar, on yediye kadar yükselişi bir şekilde, yani kısır döngü, kısır yükseliş on altı bin altı yüze kadar gelecek. on altı bin altı yüzden on beş bin dokuz yüz elli yedi ilk T P'm, on beş bin sekiz yüz kırk dört ikinci T P'm. Üçüncü T P noktam ise, yani kar al noktam ise on beş bin altı yüz altmış iki olacaktır ki bu bölge, neden bu bölge? Bu bölge saatlikte baktığınızda tam manasıyla şöyle bakıyorum. altı yüz otuzdan beş yüz yirmi sekize kadar şu bölge güzel bir destek bölgesi. Bunu da yazayım, belki kullanmak isteyen olur. Şöyle bırakalım bunu. Güzel bir destek bölgesi arkadaşlar burası. Yine alım olacaksa eğer uzun bir alım bu bölgeden olmalıdır. Şöyle yazalım. Güçlü destek bölgesi. Bu bölge arkadaşlar güçlü destek bölgesi. Yine aynı şekilde satış alanımız burası. T P noktalarımız burası. DAX'ta şöyle tekrar belirteyim. DAX'ta yükseliş yarın için, e, pozitif yönlü devam edecek.
Alım satım yapacaksanız destekten dirence, dirençten desteğe yapın arkadaşlar. Direnç bölgesi aşıldığında satış bölgesine kadar yine, e, pozitif yönlü olabilirsiniz ama dikkatli olmakta fayda var. Ben çok uzun bir düzeltme geleceğini düşünüyorum ve düzeltmenin ilk ayağı, ilk T P bölgeleri burası. Bu bölgelere dikkat edersiniz. Satış alanında olacaksanız da her zaman söylüyorum, kademeli satış alan, sat-, satış yapmak her zaman iyidir. En azından almış olduğunuz, e, yani hacminizi parçalamış olmak size daha az zarar ettirir, zarar edecekseniz bile. Yani herkesin sistemi farklı tabii ama, e, bir sisteminiz olsun ve burada hacmi düşürerek aynı şekilde almak, yani sıfır bir, sıfır bir, sıfır bir almak iyidir. sıfır beş, sıfır on, sıfır on beş yani artırarak gitmek zararınızı her zaman katlar ve daha çok zarar edersiniz. Yani şurada sıfır on beş açmak yerine burada sıfır beş, burada on, burada on beş açmak daha yüksek zarar etmenize sebep olur arkadaşlar. O yüzden dikkatli ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Anlatacaklarım bu şekilde. Dediğim gibi bu hafta çok daha dikkatli olmak lazım. Nedenlerini ise söyledik. Yeni yatırımcılar, bu işe yeni başlayanlar ve bu işte, e, hızlı ilerlemeye çalışanlar temele dikkat etmiyor. Temelde söylediğimiz gibi enflasyon var, F E D var. Yani Fed'in ayrı, aynı zamanda daralma isteği var iki bin yirmi iki için ve buna rağmen pozitif yönlü devam ediyor. Ben Noel rallisinin olmayacağını tekrar dile getireyim. Bir Noel rallisi olmayacak. Düşüşler derinleşecek. Düşüş eğilim, düşüş artık, yani düşüş eğilimleri benim gözümde artık mükemmellik kazanmaya başladı. Çok güzel düşüyor. Yani satışlar daha bir tatlı, daha bir güzel ve daha bir kazançlı aslında. Söylediğim gibi işte Nasdaq'ta da işte dikkat edecek olursanız hisse senetlerinin yüzde otuz beşi büyük ölçüde negatif. Yani, e, Nasdaq'ı ileriye taşıyacak bir durumda değil. Tesla mesela hisselerini satmaya devam ediyor. Ki yani bunlar, e, on tanesi mesela on tane hisse senedi endeks değerinin yüzde ellisinden fazla. Yani Nasdaq'taki, e, değerin yüzde ellisinden daha fazla on şirketin ve bunların hepsi negatifken aynı şekilde yükselmeye devam ediyor. Pozitif olmaya devam ediyor. Çok ilginç gelebilir. Ama durum bu. <coughs> Yani enflasyon korkularına rağmen mesela Cuma günü, e, S and P rekor seviyede yüksel, rekor seviyeye yükseldi. Yani ondan sonra Şubat'tan bu yana en, en iyi haftayı kaydetti diyebiliriz S and P için. Şuradan H dördü açalım. Yani S and P gerçekten ciddi manada, e, güzel bir yükseliş, pozitiflik yakaladı. Çarşamba gününün en yüksek seviyesi kaçtı bilmiyorum ama oradan, e, güzel bir toparlanma. Sonrasında da A T H. Yani neredeyse yüzde bir mi? Daha önceki A T H'tan yüzde bir diyelim. Yani aşağı yukarı. Evet. E, dört bin yedi yüz otuz sekiz, yedi yüz on iki kapanışları daha aşağıdadır da onun. E, dört bin yedi yüz on iki diyelim. on yedi gibi. Bu seviyelerde yani, e, güzel kapattı yani. yüzde birlik bir eksiği var sadece yeni A T H'tan. Yani şimdi tüm bu olup bitenlere şöyle baktığınızda enflasyon var, omikron var, daralma var. Hatta bunun haricinde bir de petrol var. Hepsine rağmen yani ne bileyim çok fazla yükseliş var yani. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah, e, başarılı, güzel, kazanç dolu bir hafta geçirirsiniz. Yani demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Üzerine basa basa hepsinin, özellikle DAX ve Nasdaq'ta bakın şu şekilde, yani her şeyi açık ve net olarak gösterdim. Aynı zamanda anlattım. Yani buradaki olay buraya kadar devam edecek arkadaşlar. Kısır bir yükseliş olacak dediğimde şu. Yani şuraya kadar gelir. İşte fiyat ne olur? Ee, on altı bin üç yüz otuz altıdan işte üç yüz, dört yüz seksen olur. Biraz aşağıya çekilir. İşte beş yüz altmış olur. Biraz aşağıya çekilir. altı yüz olur. altı yüz yetmiş olur. Bu bölgelerden artık satış başlayacaktır ve bu satışlar ciddi satışlar. Yani şurada bahsettiğim rakam az bir rakam değil. altı yüz puanlık. Sonrasında, e, yedi yüz elli sekiz yüz puanlık, yani neredeyse bin puana yakın bir satış bekliyorum. Bilginiz olsun. Destek bölgesinde burada güçlü destek bölgesi olarak belirttim. Bundan da istifade edebilirsiniz. Daha önceki, yani şuradan gelen düzeltmenin dönüş yaptığı bölge. Buradan da istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Piyasa bu şekilde.
Önleminizi siz de alın. Görüntüler bu şekilde. Tekrar şunu da açayım. Belki bir görüntü almak isteyen olur. <clears throat> İzlediğiniz için, dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bol kazançlı, mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.